Merhaba arkadaşlar, Sempati Veteriner Kliniğindeyim. Videoya başlamadan önce videoları sonuna kadar izleyip beğenip yorum yapıp paylaşırsanız, kanala katılırsanız katıl butonundan Ağrı Sokak Hayvanları için çok büyük destekte bulunursunuz. Ama videoları özellikle sonuna kadar izleyip beğenip yorum yapıp sevdiklerinizle paylaşırsanız daha fazla insanın önüne çıkarız arkadaşlar. Bugün eee kimi taburcu ediyorduk? Hatçam'ı taburcu ediyoruz bugün. Hatçam yaklaşık yirmi gündür burada. Hatçam e, bağırsak ameliyatı oldu, kısırlaştırıldı, e, iç dış parazitleri yapıldı arkadaşlar. Herhangi bir sağlık sorunu kalmadı. Hatçam'ı alacağım, dükkanın önüne bırakacağım. Orada zaten beslenmeye geliyor arkadaşlar. Şu anda Hatçam'ın haricinde içeride yatan e, kaç kedimiz vardı? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
altı yedi tane var.
yedi tane kedimiz var. E, bir köpeğimiz var. Bir köpeğimiz de bir ablamızın evindeydi geçici olarak. Yarın o köpeğimiz buraya gelecek. Ee, onların e, çipleri takılacak, parazit aşıları, karma aşıları yapılacak. Ee, Almanya'ya gidecek. Onları Almanya'ya sahiplendirdim. Yarın bu işlemler yapılacak arkadaşlar. Az çok demeden hepinizin Ağrı Sokak Hayvanlarına destek olmasını istiyorum. Ve Hatçam gidiyoruz. Tamamdır amcası. Şimdi Hatçam'ı alalım. Hatçam. Hadi. Gidiyoruz. Gidiyoruz annecik. Hadi gel. Tamam, niye korktun sen şimdi? Tamam, hadi gel, tamam. Hadi gel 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 gel. Gel ha. Aa, gidiyorsun ya, özgürleştin ya maymun kız. Bu arada veteriner hekiminin söylediğini söylüyorum. Diyor ki Hatçam bir iki gün daha geç kalsaydı melek olacaktı arkadaşlar. Çünkü bağırsakları çok kötü durumdaydı. Bağırsaklarında tıkanıklık vardı. Yani bir yıldır uğraşıyordum. İki gün daha geç kalsaymışız veteriner hekiminin söylediğini söylüyorum. Hatçam melek olacakmış. Yiyecek ekmeği varmış, alacak nefesi varmış. Tamam, şimdi Hatçam'ı ben pusete koyacağım. Şimdi Hatçam'ı getirdim buraya. Önce Hatçam'a bir mama açıyorum. Hatçam burada besleniyordu. Mamasını önüne bırakacağım. Sonra kızım bunu yiyecek ve burada dükkanın önüne gelecek. Teşekkür ederiz. Gel şimdi Hatçam. Tamam amcası. Gel annem. Gel. Gel güzel bebeğim. Gel. Aferin, hadi ye bakalım. Aferin. Burası Hatçam'ın evi arkadaşlar. Tamam, Hatçam bu mahallede kalıyor. Benim dükkanımın hemen arka tarafıdır. Bakın böyle afiyetle yesin. Neyse, Hatçam'ı da kurtardık. Bir iki gün daha geç alsaydık veterinerin söylediğini söylüyorum. Hatçam melek olacakmış. Hem bağırsağında ameliyat oldu Hatçam hem de kısırlaştırıldı. Ee, parazit aşıları yapıldı. Hatçam artık çocuk yapamayacak. Değil mi Hatçam? Gözündeki yarası da iyileşmiş kızımın. Tamam arkadaşlar, bu hayır hepinizin hayrı. Hepinize teşekkür ediyoruz. İnşallah başka canlar kurtarmaya devam ederiz. Değil mi Hatçam?